Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, 11-17 Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, Güneş, Neptün, Merkür Balık burcunda bu hafta. Merkür Retrosu devam ediyor Balık burcunda. Gezegeniniz Mars Boğa burcunda ve sizin 7. evinizde ve Balık burcunda 5. evinizdeki hareketler özellikle şu dönemde ikili ilişkiler, romantik konularda çok daha güçlü bazı destekler veriyor size. Bu hafta romantik bir hafta. Her türlü özel ilişkiniz, ikili ilişkileriniz, bunlar yakın arkadaşlıklar olabilir. Bazı projeler için işbirlikleri olabilir, ortaklıklar olabilir. Veya romantik konular, aşk, flörtlerle ilgili, eşinizle ilgili konular olabilir. Gökyüzü tüm bu alanlarda size çok güzel yardımcı enerjiler gönderecek. Hemen hafta başında Mars'ın Neptün'le olumlu açısı etkinleşiyor. Hafta ortasında da Mars'ın Oğlak Burcu'ndaki Satürn'le yine olumlu açısı etkinleşecek. Bu eşten ve partnerden ya da yakın bir eş arkadaştan, ortaktan bir cesaret alacağımızı gösteriyor. Bir destek alacağımızı gösteriyor. Bizi motive edecek bir gelişme var. Yapmak istediğimiz herhangi bir konuyla da ilgili olabilir ya da yapa geldiğimiz bir konuyla da ilgili olabilir. Merkür Retrosu devam ettiği için biraz gökyüzünde nostaljik etkiler de var. Belki de bir fırsatı tekrar elimize geçireceğiz. Eşimizle ilgili yapmak istediğimiz bir konuyu yapma fırsatı bulacağız. Bir sorunumuz var örneğin partnerimizle, eşimizle ilgili veya geçmişten gelen bir eş partner konusu da olabilir. Bu bir arkadaş da olabilir. Onunla ilgili çözmemiz gereken bir konu var. Konuşmamız, anlaşmamız gerekiyor. İşte bunu yapabiliriz bu hafta. Bunun için fırsat tanıyalım kendimize. Daha rahat anlayabiliriz birbirimizi. Sorunları çözebiliriz. İşbirlikleri için, ortaklı girişimler için ticari konular olabilir veya tamamen özel amaçlı bir partnerimizle, eşimizle bir seyahat, bir tatil, bir şey, özel bir şey programlamak, organize etmek istiyoruz. Bunları planlayabiliriz, organize edebiliriz. Gayet de güzel sonuçlar alabiliriz. Pazartesi ve Salı Ay Boğa burcunda olacak. Evet, karşımızdaki kişinin beklentilerine, eşimizin beklentilerine daha fazla odaklanacağız. Daha paylaşımcı olacağız. Çünkü ilişkilere vurgu yapıyor ay açısı. Çarşamba ve Perşembe Ay İkizler burcunda olacak. Bu iki gün parasal konular, harcamalar, genel bütçemizle ilgili konular, ödemeler, banka işleri belki biraz daha gündemde. Özellikle Perşembe günü her türlü finansal konuda, para işlerinde, harcamalarda, alışverişlerde, ödemelerde detaylara daha fazla dikkat edelim. Çünkü orada Merkür Retrosu biraz karmaşa yaratabilir. Cuma ve Cumartesi ise Ay Yengeç'te. Seyahat için çok güzel bir enerji var gökyüzünde. Keyifli gezebiliriz, seyahat edebiliriz veya daha sonra ileride yapmak istediğimiz bir seyahatle ilgili planlar yapabiliriz. Uzun süredir görmediğimiz kişilerle görüşmemiz, haber almamız, tesadüfen bir yerde karşılaşmamız mümkün. Evet, böyle sürprizler de hazırlayabilir gökyüzü bize.
Akademik konular, belki sınavlar olacak, üniversite işleri olacak, eğitim konuları, kültürel konular, yayıncılık işleri ya da hukuksal bir iş yine Cuma ve cumartesi ilgi alanımızda olabilir. Pazar günü ise Ay Aslan'da, özellikle ebeveynler, hayatımızdaki olgun yaştaki kişiler, otorite seviyesindeki kişiler öne çıkıyor. Ev ortamında daha fazla zaman geçirebileceğimiz gibi ailemizle de birlikte olabileceğimiz, ebeveynlerimizle yine yakınlaşıp zaman ayırabileceğimiz bazı faaliyetler de düzenleyebiliriz. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.